İsterseniz Türkiye'nin yarısını cezaevi haline getirin. Bütün muhalefeti de o yarıya itin. Siz geriye kalan yarıda demokrasi oynayın. Hukuk devleti varmış gibi yapın. Bu kabul edilebilir bir şey değil. Onun için biz bugün burada Zafer Partisi olarak anayasadan kaynaklanan haklarını kullanan Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na destek vermeye, hukuk devletine destek vermeye geldik. Yarın Zafer Partisi olarak aynı desteği Sayın Ekrem İmamoğlu'na da vereceğiz. Çünkü demokrasi budur. Kemal Bey siyasette bizim rakibimiz olabilir. Ekrem Bey siyasette bizim rakibimiz olabilir. Biz bizim rakibimiz olarak yasaklanmadan kalmalarını istiyoruz. Çünkü demokrasi bunu gerektiriyor. İktidar ise rakiplerine siyasi yasak getirerek dikensiz çiçek bahçesi oluşturma hevesi peşinde. Buna izin vermemeliyiz diye düşünüyorum. Ve